Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde doğrusal ve dairesel gradyanları çizdirmeyi öğreneceğiz. Daha öncesinde sizlere Canvas alanına ait bazı renk özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bir tane renk ataması yapalım. Turuncu rengi olsun. Bunu arkadaşlar normalde rengin adını bildiğimizde yazabiliriz. Tabii bunu her rengi yazamıyoruz. Ara renkleri yazamayız arkadaşlar. Hex kodunu yazabiliriz arkadaşlar. Yine fill style diyorum. Bu da arkadaşlar şöyle FFA 500 olması gerekiyor. Tamam. Bir de arkadaşlar RGB renk kodları var. RG, RGB dedim. Tabii bunu fill style içine yazmam lazım. R, G, B. Bu da arkadaşlar 255, 165, 100'dü sanırım. Yazalım. 255, 165, 0 olması lazım. Şimdi bu renkleri atadık. Hiçbir şey de yapmadık. Doğru. Turuncunun renk kodu buydu. Bir tane dikdörtgen çizdireyim ben. Fill rect diyorum. Ekranın sol üst köşesine 0'a 0, 400'e 200 olsun. Biraz geniş olsun. Tamam arkadaşlar. Şimdi sırasıyla kapatayım şunları. Turuncu renk kodunu arkadaşlar direkt yazabiliyorum. Adını biliyorsan. Tabii her renk için geçerli değil bu. Bunu kapattım. Hex kodu yazabiliyorum arkadaşlar. Tamam. Veya RGB renk kodunu yazabiliyorum. Tamam. Herhangi bir sorun yok. Bizim opacity veya global alpha dediğimiz arkadaşlar bir özellik var. Şöyle. Bu 0 ile 1 arasında arkadaşlar değerler alıyor. Rengimize şeffaflık vermek için kullanıyoruz. Mesela 0.5 dedim. Yarı yarıya şeffaf oldu. 0.1 dedim. Neredeyse görünmüyor. İstediğimiz şeffaflık değerini verebiliyoruz. Tamam arkadaşlar. Bir de diğer hex kodda deneyelim bunu. Nasıl olacak? Tabii bunu kapattık. Şuradan açalım. Altına alalım. Yani standartı bozmayalım. Şimdi arkadaşlar normalde hex kodun sonuna, ben bunu 5 desem daha net anlaşılır. Hex kodun sonuna arkadaşlar şeffaflık kodunu yazabiliyoruz ama 16'lık tabanda olduğu için bunu çevirmeniz lazım. Bence arkadaşlar yani şunu mesela kaçtı? 80 miydi? %30 hesaplamak lazım. Normalde arkadaşlar biz global alfa ile daha rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Bence arkadaşlar RGB kullanabilirsiniz. En mantıklısı o. O da şöyle oluyor. Şunları kapattım. RGB'ye geldim. Bunun arkadaşlar R, R, G, B, A diyoruz arkadaşlar. Bir de bu sefer bir tane parametre daha alıyor arkadaşlar. O da opaklık yani global alfa değeri. Mesela 0.5 dersem bu şekilde kullanmak daha rahat arkadaşlar. Bunun üstüne tıklayıp işte değiştirebilirsiniz. Renk kodunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz buradaki paletten. İlk olarak doğrusal gradyan çizdirmekle başlayalım. Bir tane değişken oluşturuyorum arkadaşlar. Renk 1 dedim. C nokta create yani yarat, oluştur, linear gradient. 4 tane parametre alıyor arkadaşlar. İlk iki parametre başlangıç koordinatları. Üçüncü ve dördüncü parametre arkadaşlar bitiş koordinatları 200, hatta bu 400, 400'lük olsun. 400'e 0 dedim.
Gradyana eklememiz gereken bazı özellikler var arkadaşlar. Renk 1 dedim. Add color start dedim. Yani başlangıç ve bitiş noktalarını belirliyoruz. Burada arkadaşlar iki tane parametre alıyor. İlk aldığı parametre arkadaşlar bunun offset değerinin yüzdeliği diyelim. İlk olarak 0'a ne diyelim arkadaşlar? Yellow diyelim. Burada ben hızlıca şunları bir atayım arkadaşlar. 0.5 olsun. Değeri yarıya kadar gelsin. 0.5 dedim. Değeri sona kadar gelsin. Green, blue olsun. Mavi olsun. Renklerimizi atadık arkadaşlar. Oluşturmuş olduğum bu gradyanı fill style arkadaşlar renk olarak atamam gerekiyor. Fill style dedim. Renk 1'di. Bir tane dikdörtgen çizelim. Şu an herhangi bir şey yok. Fill rect dedim. 0,0 aynısı olsun 400,200. Bakalım ne olmuş. Add color stop arkadaşlar offset değerini veriyor bize. Mesela bunu ben 0.5'e çekersem ne olacak? Yarıya kadar geliyor. Yani bizim arkadaşlar çizimimizin nereye kadar uzayacağı aslında bu. Bunu geçişli olarak kullanabilmek için arkadaşlar bakın 2, 3 arttıkça arkadaşlar keskinleşir. İşte 0 dedim ben, dibinden başlasın. Bunun da arkadaşlar başlangıç koordinatı 0,5. Şu 0,5 ortada arkadaşlar bir geçiş oluşuyor. Aynı şekilde arkadaşlar 0,5'ten 1'e kadar şurada da bir geçiş oluşuyor. İşte sarı, yeşil, mavi renklerinde arkadaşlar geçtim. Şurası da arkadaşlar başlangıç ve bitiş koordinatı demiştik ya X'te ve Y'de. Şimdi ben 0'a 0'dayım. Oradan 400'e 0 demişim arkadaşlar. Peki ben bunu çapraz vermek istersem nasıl yapabilirim? Benim ölçülerim 400'e 200 arkadaşlar. Şunu 400'e 200'e çekersem bakalım ne olacak. Buradan başlıyor arkadaşlar. Dalgalı bir şekilde şuraya geliyor. Yani bizim dikdörtgenimiz 400'e 200 arkadaşlar. Bitiş koordinatını ben girdiğimde hatta fazlasını da girebilirim. Son, tabii dışına çıkacaktır. Onun görünen kısmını göreceğiz biz. Yani bu uzamış oluyor aşağı doğru. Bu şekilde arkadaşlar işte renkleri belirleyerek burada 3 tane yazmak zorunda da değilsiniz. 2 tane de yazabilirsiniz. Daha fazla da yazabilirsiniz. Mesela araya farklı bir renklerde sıkıştırabiliriz. Şöyle diyeyim. Red diyeyim. Bunu 0,3'e çekelim. Bunu 35 olsun. 0,7 olsun. Şimdi mesela bu şekilde de olabilir. Şunu da 0 yaparsak. Bu şekilde de arkadaşlar yani istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Buradaki koordinatları değiştirerek açıları, başlangıç ve bitiş koordinatlarını değiştirerek açıları da değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Doğrusal gradyanımız bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar dairesel gradyana geçelim. Bir tane çap belirliyorum. 100 olsun. Yine renk belirleyelim. Bu sefer renk 2 olsun. Yine aynı şekilde create radial gradient diyoruz arkadaşlar. Yani dairesel. 6 tane parametre alıyor arkadaşlar. İlk iki parametre başlangıç dairesinin x ve y koordinatları. Üçüncü parametre arkadaşlar onun çapı. Dördüncü ve beşinci parametre arkadaşlar bitiş dairesinin x ve y koordinatları. Son parametremiz yani altıncı parametremiz arkadaşlar bitiş dairesinin çapını belirliyor. Hemen hızlıca onları yazayım ben.
150, 150. Bitiş başlangıç dairemiz 4'te 1 olsun. Yine 150'ye 150 koordinatlarında çizsin. Aynı yere çapımız çap olsun. Şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde buna da offset özelliklerini atamam gerekiyor. Evet. Start dedim. 0, gri olsun. Bunu attım. Yine 0.5'e gelelim ve sona gelelim. Yellow. Sonumuz neydi? Kırmızıydı. Red. Tamam arkadaşlar, şu an biz radyal granitimizi oluşturduk. Renk geçişlerini yine 3 kademe yaptım arkadaşlar. Bunu fill style'e atamam gerekiyor. Renk 2 idi. FS neydi? Renk 2. Bir tane daire çizdirelim arkadaşlar şimdi. Yine aynı koordinatlara çiziyorum. 150, 150. Çapım çap. Başlangıç değerim 0. 2 çarpı 360 derece mat. Bunu da fill diyerek arkadaşlar çizdirelim. Şimdi bakalım arkadaşlar neler oldu. İlk benim merkezdeki rengim arkadaşlar, başlangıçtaki merkezdeki rengim gri. İkincisi arkadaşlar sarı. Üçüncüsü yani en dıştaki rengim kırmızı. Bunların arkadaşlar çaplarını şuradan değiştirebilirim. Mesela 4 dedim ya arkadaşlar. 4 değil de 5 desem. Bakın iç çap tabi bölen arttığı için arkadaşlar çap değişir. 2 dedim mesela yarıya gelecek. Burası da arkadaşlar bitiş çapım. Tabi dış rengimiz en sonunda kırmızıdan olduğu için arkadaşlar bu şekilde olduğunda hani bir geçiş şeklinde göremeyiz. Ben bunu genelde dış çapa eşitliyorum veya çarpı 0.9 da diyebilirdik. Bu şekilde de bir verilebilir veya tamamını da verebilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arc'ı daha önce anlatmıştım. Burası radyan cinsinden değerler alıyor. 0 dereceden başla dedim. 360 derece çizdir dedim. 150 150 koordinatlarında oluştur dedim. Bu şekilde arkadaşlar dairesel gradyanları oluşturabiliyorsunuz. Renk kodlarını yine dediğim gibi 3 tane yapmak zorunda değilsiniz. 2 tane de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şu an sadece gri ve kırmızı olduğu için böyle bir şey oldu. Şöyle sanki biraz daha güneş gibi oldu. Çekirdek merkez gibi oldu. Renkler ve gradyanlar konusunda aktarmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.